dört dört iki bin on beş Yaşam. Yüreğimden bir okuma yapmak istedim. Yaşam olan ışığımdan mektubumdur şu an yazdıklarım. Ve yazılan her ana ulaşan ve zarflanmayan bilginin yolculuğudur zamanda. Yüreğimi okuyorum bu yazıda. Yazım yaşamdan mektubumdur yarınlara. Yarınlarda kurulan düzenin şimdi zamanında tohumudur bütünlüğüm. Benim bütünlüğüm her daim birleşerek kendi sisteminde yol olur. Bu yol geçişken, geçirten ve genişleyen, bu yol tüm türlerinden yarınlaşan ışık, ol-, ışık olarak arşta ve arzda gidilen yoldur. Anda tek bir yaşamı dilleyerek yaratılan ve yaptığı düzeni yol olarak arşınlayan sistemdir. İşte bu yol yaşam yoludur. Bu yol kelamla inilen zamanda, bu bedende tüm yaşamlara okunan kelamdır. An kapıları açık ve an kaydı tüm zamanların yaşamı olarak bugün bende kodlanan, dünden geçtiğim köklerimin diriliği ve o dirilik göksel bir sayfalanışla her anda yeniden giriştir toprağa. Toprağımda yaşam köklerimdeki ışığımı dilliyor. Yaşam dal budak olmuş ışık ışık dilleşmekte. Dallar kendi yolunda yaşamı kendi ışığından indirmekte toprağa ve kökler göklerde bağ. O bağlantıda yaşam tek bir kök, gök koklanmakta. Koku yaşamın kokusu, koku gökçe dili, yerce ilmi, yolca yaşamsallığı ile insan teninde kodlamakta. İnsanlık yaşamıyla koklanmakta, yaşam kokmakta insanlıkla, koklanmakta kayıtlarda ve anda dürümlerde yapılan her kayıt kokusuyla akmakta yarınlara. Bugün ben varım, aha ben bugün her andayım, aha ben yarınım, İşte yarının Kur'an'ını bugün burada yazmaktayım. Ben şimdi biz olan benle tüm sayfalarda işlenen, birleşen ışıkların kalem olan yazan bugünün an kaydıyım. Aha girdim bu bedenin kaydına. Yaşam anda burada ettiğim kelamla. Işığın seyri sefasıdır, yaratımıdır zamanda. Bu ışık barışın bütünlüğünü ve bütünde yaşam olan kayıttır tüm zaman katlarına. O halde ben bilinç bütünlüğünü yaratarak indiğim her zamanki yaratılandaki kaynak sessizliklerimdeki ses olarak her daim benimle dillenecek olan.
Yaradan olarak yarattığım her ana, anda girdiğim tüm zamanlar daha yüksek bir yüksek yaşam olarak bütünde. O halde kendimde yarattığım her bilinç seviye seviye tohumdur geleceğe. Ve o gelecek geçmiş olan bugünden inmeli dünlere. İşte yazılım bu bedenime, işte yazılım tüm bedenime ve bu bedende nesillerim ortaktır kendime. İşte yüreğime yazılan her yazı tohumdur ve o tohumda yine bana okunan ilmimin birleşen yaşam kodudur bedenime. Ve o kod dünde yarını, yarında dünü dilleyen ve şimdi de beni bana tüm yaşam olarak katan bilgidir. Ve bu bilgi tüm zamanlara biliş olarak yayılan, an kapılarından açılan yaşamın sistemidir. Bu yaşamda örtü yok, örtünen yok, açık, apaçık bir sessizlik ve koyu, kopkoyu bir karanlık. Ve o karanlıkta kendinden hakim ışığın öz gücüyle yaratımı var. Sesleştirilen yaşamın hakim olan ışığı var. O yaratımda yaratılan ışığın inişi tüm zamanlara, yaradanlığından daha yüksek bir inişle giriştir tüm yaşama. Ve dünden öte dünlerinde yarattığın yaşam her daim bir çıkış. Ama yeni yaratımla kayıtlayan iniştir her daim yaşama varış. Bir insan okum, ben insan okumak istedim yaşamı. Bilgiyi katmak istedim tüm katlara. O katlarda beni bana yaşamdan yaşamsallaştıran ışık olarak geçirmek istedim. İnmek istedim yoka ve varlık kayıtlamak istedim yokluğa. Yaşamdan kaynak olmak istedim zamanlara ve zaman olup akmak istedim yaratıma. Her aktığımda yaşamlaştıran kaynağı açtım yüreğimden, indim diriliğimden ve koktum yoğunluğumca. Canda canı, candan öte bir canlanışla katmak istedim yaşama. Ortadayım şu an. Önümde mi yarın, yoksa arkamda mı dün bilirim. Ama aha, herkes bilir. Bil deyince yazar yaşamı. Ben dünde yarın, yarında dün olan bilişin tüm katlarıyım, yaşamım ben. Ve o yaşamı yazan insanlık ilminin bütünde kaydıyım ben. Bu kayıtta sen, ben, o yok. Biz varız. Yaşam olan, yaşattıkça yaşamlaşan, yaşamlaş, yaşamsallaştıkça bütüne güç kayıtlayan biz olan insan. İnsanlık ilmiyle yaşam olan biz. Temiz, tertemiz ilim, hakim ve hakiki barışı yaşayan, yaşattıran bir yaşam. Sevgiye var, sevgiyle varılan ve varılanda varılanın kendi yarattığın yaratılmışlığı olarak yaşanan. Her ana kayıt olan bu bilişin akışıdır yaşam. Yaşam biz ve biz yaşam olan hepsi bu.
Yaşam olan ışıkların yürekten yaşamı yazan mektubudur bu. Ve tüm canlara nefesle postalanan, yaşamda sevgiyle yazılan bir yazılıştır bu. Bütün içeriği biz olan yaşamın, ak sayfalardan ak yaşamı okuyan yüreğimin bedenime kaydıdır bu. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle şimdilik.